Şimdi hadi Sibel başlayalım.
Tamam. Siz ilmek atmayı biliyorsunuz.
Ee, Selanik hangisini biliyorsun? Hangi Selanik'i biliyorsun? Ba- Hadi başlayalım, başlayalım.
Yok. Düz örgüyle ters örgü. Şey, haroşa biliyormuş. Selanik değil. K- eh, yok.
Selanik değil.
K- İsterseniz bir kırk ilmek başlayalım
He.
Tamam.
atkı için.
Bakayım nasıl başlıyor onu da görelim.
Hı hı.
Değişik başlıyorum ama Sibel öğretmenimden de bunu öğrendim.
Yok.
Aa, bir dakika, bir dakika dur kaçırmayalım. Kameralar kaçırmasın.
Ölçmeyi.
Ölç bir dakika baştan alsana baştan. Kaçırmayalım arkadaşlar.
Bunu izledim çünkü.
Hı hı. kırk. Birazcık da fazladan tut Emine Hanım.
Biraz evet.
Ne olur ne olmaz.
Bazen şey olabiliyor.
Hı hı.
Bak bak bak
Ben şöyle
kırk ilmek atalım.
Sibel.
yapıyorum.
Ha, tamam, gayet güzel.
Vay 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 vay.
Haftaya da söz işkembeyi ben de bilmiyorum. Senin için öğreneceğim.
Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Ben de
<laughs>
Ee, bir şey söyleyeceğim Sibel.
gayret ederim öğrenmeye.
Ee, senin gibi atıyor.
Evet. Ah, hı hı, evet.
Ben de böyle atıyorum gerçi.
Siz de böyle sol olduğu için sizin farklı duruyor.
Sol olduğu için benimki farklı.
Hı hı.
Ben bir de çift şişe atıyorum.
Evet.
E, pek güzel atıyorsun.
Hı. Emine Hanım ilmeği atarken Meleğe de başlayalım mı bere?
Evet. Gel Meleğin yanına Sibel böyle.
Ona siz
Ee, oraya.
Herhalde.
Şimdi ben solla öğretiyorum, öğreteceğim. Melek <laughs> e, öğrenemeyeceksin.
Ben nasıl öğreneceğim?
Onun için Sibel'den e, rica edelim.
sen tığ hiç mi yapmadın Melek?
Yok, denemedim de.
Şimdi a, acaba şeyi o renkte mi yapsak?
Öyle.
E, ya da o renge uygun. E, bir dakika.
Uygun şöyle mor yapalım mı? Ya da
Bence şundan yapın. Bak ikisi daha iyi, iyi bir kombinasyon oluyor.
tamam. Tamam.
E, evet.
Zaten şey olsa çantasında da var bu renkten.
Hı hı.
Hı hı.
Ee, kırk taneydi değil mi?
Peki.
Ben attım.
Evet, kırk tane. Ta, o zaman önce bir ilk sırasını bir ters bir düz örelim.
Tamam.
Bir tane de
Sonra Selanik
Siz
ben mi alsam acaba?
mi göstereceğiz?
ha?
Denesem.
Sonra sel, yalancı Selanik'i göstereceğiz. Çok basit.
Tamam, okey.
Ya da istersen Meleğe de yalancı Selanik'te şiş biliyormuş sanırım. Bunu öğretmemizi mi ister yoksa o da beresini aynı mı öğrensin?
Ne istiyorsun? Tığ'ı mı istiyorsun?
Tığ öğreneyim ya. Örgü
Tığ ör.
Tamam,
Peki.
zaten ufak tefek biliyorum.
zincir çekeceksin. Tığ,
Peki.
Zincir çekmeyi.
e, tığın ilk kuralı Melek, ilk derste e, boyuna şey çekmek.
O zaman sen, sen bunu al. Ben de bununla birlikte yapalım. Zincir çekmek.
Şöyle şöyle doluyor da.
Zincir çekmek.
Şimdi bunu böyle doluyoruz. Sonra şu, bak orta parmağı baş parmağına tut. Şunu şöyle bir halka yapıyorsun önce.
Evet.
Evet.
Şöyle. Şimdi tığını bu halkanın içinden geçiriyorsun.
Burayı tutuyor muyuz?
Evet, tutuyorsun. Bunu bırakmıyorsun.
Evet.
Yok ama şu, bak şurayı, bu halkanı tüh, böyle hiç bırakma. Önce tut. Tığı geçirdin. Sonra şu ipi bu tığın gagasıyla alıyorsun.
İçinden mi geçir?
Aha, içinden geçiriyorsun.
Tamam ya, ben sizi izlerken falan ufak tefek kalmış aklımda.
Tabii.
Ah, olmadı, bir dakika.
Tam içinden geçir. Hiç acele etme.
Şöyle bir tane.
Evet.
Evet.
Hı hı. Yok, bu taraftan geçir Melek.
Nerede?
Ön taraftan. Al tığını şuradan geçir.
Ya Emine Hanım çok tatlı. Ee, siz görmüyorsunuz şurada.
Şunu içinden al.
Ee,
Halkanın içinden geçir.
Hı.
örgüyü örüyor. Bir ta ben yapacağım. Bir bana gelseniz arkadaşlar.
Heh. Şimdi geçirdin.
Örgüyü örüyor bir taraftan da, yani yemin ediyorum şöyle.
Alttan da şunu çek. Şu ipini çek alttan.
Nasıl? Böyle mi?
Dur ver ben sana orasını yapayım.
O iç çekmesi var ya, her kadında var.
Şöyle. Hı.
Evet Derya Hanım.
Her kadında var.
Tamam, düğüm yaptık.
Al canım sen. Aha.
Ben yukarıda hazırlanana kadar bir helak oluyorum.
Şimdi
Artık saçımın fönü son.
bak.
Yine böyle içinden mi aldım?
Hep tut. Hep tut.
Böyle oluyorum. Yani o, o onun içinde çok şey var.
Evet. Hep içinden.
Heyecandan da ellerim titriyor.
O içten gelen oh çekmede neler var, neler var.
Yok heyecan. Heh, tamam. Yok bak hep böyle. Bak öyle değil. Böyle.
Gerçekten.
Tığın ipin üstünde kalsın.
Bir dakika.
Arkadan değil. Böyle.
Tamam. Şöyle üstünde.
Evet.
Hı hı. Evet.
Nasıl gidiyor?
Yavaş yavaş.
Benim <laughs> evet ellerim
Biraz heyecanlı.
Heyecanlanma
titriyor.
Hı hı.
öğrenci, heyecanlanma, çok güzel olacak.
Heyecan. Yok öyle değil. Tığ, tığın hep ipin üstünde kalsın.
Tamam.
Evet.
Hatta gagası, gagası da sana doğru bakarsa bak daha rahat hakim olursun. Görüyor musun? Zaten o kendi dolanıyor ipin içine.
Emine Hanım hiç bakmıyor benim kız ne yapıyor diye. Ö- örüyor.
Evet, annem kaptırdı.
Öyle değil, öyle değil.
Evet.
Öğretmenine emanet, Sibel öğretmenim.
Ha, üstten değil mi?
Aha.
<laughs>
Ben bu arada kopya şey yapmayayım.
Şimdi bak yukarıya doğru alabilirsin parmağını hep. Hep zincire, tığa yakın yere.
ee, Emine Hanım,
Bak daha yukarıdan tut.
Efendim.
güzel şeyler yapalım. Sen çalış, biz de destek verelim.
Evet.
Ee, sana yün desteği yapalım.
Aha. Tamam.
Neler destek yağıyor şu anda diyor yapımcım.
Dur, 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 dur.
Ee, herkes şey, şey yapıyor.
Ben beklerim.
Ne diyor?
Şimdi zincir yavaş yavaş çekecek. Ben Emine Hanım'a Selanik'i göstereceğim. Bir ters bir düz bitirdi.
Tamam, ee, gösterelim. Ben de şimdi e, geleyim yanına. Bakayım.
Allah. Dehşet bir şey oldu bu.
Ne oldu? Ha, şey ip karışıyor. Evet, <laughs> yalnız hiç oynamıyor. Bak. Şimdi ben de e, örgüye başlar gibi başlarım bunun burasını.
Hmm.
Tığı öyle başlarım. Bir daha göstereyim kamera yakındayken. Ben e, Sibel gibi öyle halka tut falanı beceremem. Şuraya bir tane ilmek atıyorum. Aynı şey. Biraz gevşek tut.
Tamam.
Tamam mı? Sıkma elini. İçinden geçiriyorsun. Bak. Yani ilk öğrencilikte biraz gevşek geçirirsen senin için daha iyi olur. Yani bunu sıkarsan geçirmek içinden bak geçmiyor. Çok zor geçiyor. Halbuki e, şu boyu birazcık böyle tutarsan, ben sol yapıyorum. Bak böyle. Gördün mü? Gel bakalım. Al sen sağ elini al. Hı. Sen de mi sol yapıyorsun?
<laughs> Yok, ben sizden gördüm.
Yok. Evet. Biraz bak gevşet orayı şimdi. Gevşet. Heh. Hayır, bu taraftan al böyle. Hı.
Yok.
İşte ben de sahayı gösteremiyorum.
Ben yapa yapa şey yapacağım ya. Öğreneceğim inşallah.
Evet.
Arkaya al ipini. İlmek değil de onun ortasında.
Evet. Şimdi e, e, şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben reklam arasında Sibel e, sana gevşek bırak biraz. Gev, biraz gevşek olsun, hiç önemli değil. Şuradan gelirsen bak gel.
Altta.
Şuradan. Bak buradan. Buradan. Gaga sana baksın.
Tamam.
Şimdi gel. Çek. Biraz sıkıştır şimdi. Şunu sıkıştır. Biraz çok gevşek şey yaptın. Hı. Sana baksın gaga. Çek. Aferin. Aferin.
Çekeceğim. Bir dakika.
Çekeceğim. Heyecanlanma, telaşlanma. Ee, şimdi örgü sınıfının hani salt hiç bilmeyen, iyi kötü herkes bir parça eline bir yün almışlığı oluyor bizim ülkemizde. Hani öyle sıfır bilmeyen belki vardır şeylerin içinde. Emine Hanım gibi hani biraz da kendinizi anlatmak. Bu sınıfın amacı hani sizi tanıyalım, dertleşelim, dertlerinize ortak alalım. E, şu anda e, bütün kadınlar, e, biz takip ediyoruz sosyal medyadan arkadaşlarımız e, veya sosyal medyada olmayan e, hanımların da evlerinde öyle olduğunu düşünüyorum. E, bizimle tek yürek oldu burada. Bu, bu çok önemli. E, bizim buna ihtiyacımız var. Ülke olarak da buna ihtiyacımız var. E, arkadaş, dost olarak, kadın olarak, kardeş olarak, yani hepimiz e, kardeşiz. Bu ülkenin e, kadınlarıyız. E, o anlamda e, şu anda herkes bizimle kardeş oldu. Herkes Emine Hanım'ın ablası, çocuğu, kardeşi, e, daha büyüğü. E, şu anda ekranda ben hissediyorum buradan, e, kalbim beni on, onu hissediyor. E, onu, onu yaşıyoruz. E, siz de örgü sınıfına mail atın. Kendiniz mail atmayı bilmiyorsanız işte kızınıza, e, karşı komşunuzun kızına, oğluna, e, bir yakınınıza bir mail attırın. Bize hikayenizi yazın. E, arkadaşlarımız arayacaklar. Bana olmaz, bana gelmez. Ben de yazdım. E, niye ben gelmiyorum diye düşünmeyin.
Bunu da şöyle
E, sırayla alacağız. Arkadaşlarımız tam Mudanya'dan buraya Emine Hanım'ı getirttiler. E, bir görüşme yaptık.
Yapayım da.
Ondan sonra Emine Hanım'la kızını bugün yine Mudanya'dan buraya getirttiler. Hani ben uzaktayım gelemem gibi de e, düşünmeyin. Nasıl gidiyor? Yapıyorsun. Görüyorum.
yapıyorum galiba.
Evet. Vallahi oluyor. Bak elini de kendin ihtiyaç hissediyorsun e, sıkmaya.
Galiba başardım.
Galiba başardım diyor.
Gene onu ör.
E, nasıl gidiyor Selanik?
Ör onu, ör onu. Gayet güzel vallahi.
E, şimdi Selanik'i bize de anlat.
İkinci sırasına geçti. Tamam.
Ekran başında açık öğretim örgü sınıfına da.
Tamam. Şimdi bu e, yalancı selanikte en kolayı bu Derya Hanım. Hem puf puf oluyor. E, normalde ters örgüyü ters örüyoruz. Bak düz örgüyü ilmek değil alttaki düz ilmeğin tam ortasından batıp alıyoruz.
Evet. Bak bunu normal örüyorsun değil mi?
Ters örgü. E, tersi normal örüyoruz.
Tamam.
Yavaş yavaş. Ha, şimdi al düze. Sonra alt bakın tam ilmeğin ortasından batıyoruz. İlm, şu şişteki ilmekten değil, evet.
Altından batıyoruz.
Alt sıradaki ilmeğin ortasından, düz ilmeğin.
İl... Evet, bu yalancı Selanik ve de çok güzel oluyor gerçekten.
Hı hı.
Ee, hele mesela biraz kalınca yünle, e, şimdilerdeki o kalın yünlerde puf puf duruyor.
Böyle puf puf duruyor, evet.
Hani o balık sırtı gibi.
Bere çok güzel olur. Daha sonra bere de yaparsın Emine Hanım bununla takım.
Yaparım.
Sana haftaya biraz daha kalın yünler de ayarlarız. Daha rahat yapılacak.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor vallahi.
Evet, e, biz yani şimdi sen reklam arasında ve bu programda sadece ve sadece e, zincir çekiyorsun.
Sağ ol.
Şimdi solaklar da bana bakıyormuş nasıl yapıyor diye. Evet, solaklara da e, ben şu şekilde gidiyorum.
E, Melek de güzel çekiyor zinciri.
Çekmeye başladı.
Hı hı.
Şimdi.
Ufaktan başladım.
Evet. Kamera tepemde görmedim.
Değişik bir teknik geliştirdi Melek.
Melek ne geliştirdi?
İp, ip alma.
Melek görüyorum çok acı.
Bakın, bakın tığla nasıl alıyor bakın. Değişik bir teknikle alıyor.
Bakayım zinciri de değişik çıktı Sibel. E, zinciri de bayağı e, değişik çıktı.
Aha.
E, seninkinden aslında ver bak. E, şöyle saç şeyleri yapılabilir.
Evet.
Hmm.
E, bak böyle böyle sırf e, zincir çekip mesela çocuklara e, örgülerin arasına falan bu tür e,
Tel tokayla falan
Olur, olur.
renk renk çekin. Mesela bu da pazarda satmak için güzel bir konu. Renk renk güzel zincirler çekin. Ucuna böyle küçük lastikti, tokaydı. Yani yazın çocuklara örgü yapıp
Tel toka.
Hı hı. Hı.
aralarına mesela takılabilecek e, güzel bir fikir.
Evet.
Özellikle angorayla e, bu şeyler tüy gibi e, durabilir. Çok güzel e, durabilir.
Benim bunda
Tamam, onu
Nasıl gidiyor?
şuradan mı?
normal ör.
O
Normal ör
Güzel gidiyor.
kadar da uzun çek demedik canım.
istersen.
Sen de yani bu kadar yarım metrelik uzun çektin.
Şu ip kayınca elimden uzun çekiyorum. Ayarlayacağım.
Tamam şimdi.
Hep tersi ters olarak öreceğim. Gene ters ters.
Siz anneme bakın, bana bakmayın şu an.
Anneme bak bana bak diyor. Ee, vallahi e, ay çok
Buraya, ortaya.
Şuraya.
tatlılar.
Hı hı.
Melek de çok tatlı Emine Hanım da. Allah yollarını açık etsin gerçekten.
Allah razı olsun, sağ olun.
Amin.
Hep iyilikler olsun bundan sonra sizin için.
Amin.
İnşallah, sağ olun.
Ee, süpersiniz.
Hı hı.